Önceden Risale-i Nur okuyan neden tarikata giremiyor? Risale-i Nur, veraset-i nübüvvet sırrıyla, veraset-i nübüvvet sırrı var Risale-i Nur'da. Veraset-i enbiya sırrı var. O öyle bir kurum meşrep taassubuyla olan bir talep değildir o. Aynen güneşin altındayken mum yakıp odada bir şeyler aramaya benzer. Risale-i Nur'un özelliğini bilmediğinden soruyor bunu. Risale-i Nur veraset-i nübüvvet sırrıyla bütün ümmetlerin korktukları Süfyan Komitesi'nin karşısında cephe almış Mehdiyet hareketidir. Bütün tarikatları da içine aldığı için önceden tarikatı olan kalabilir diyor. Şeyhini muhafaza eder, evradını kullanabilir. Ama ilk defa Risale-i Nur'u okuyan nereye gidecek? Güneşten daha büyük bir şeye mi gidecek? Onun için önce Risale-i Nur okuyanın başka tarafa intisabı caiz değil.